Bir video çekiyoruz. Ama pırraşapatta.
Aa, Pelin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee Pelin Hanım, yok mu Paraf'ın bu Ramazan'da bir güzelliği?
Olmaz mı? Ramazan'a özel bin lira para para güzelliği sizi bekliyor. Gıda marketlerinde yapacağınız bin lira ve üzeri harcamadan sonraki bin lira ve üzeri harcamanızı bin lira para para
Hayır, arıyorum. Arkadaşlar. Yapacağım işime tüküreyim benim. Oradan göremiyorum arkadaşlar. Eşer kutusuna.
altmış dört kilometre menziliyle Kia E V enerjisiyle sıra dışı.
İlk buluşmada gel, eş dostla gel, istersen tek gel. Uygun fiyatlı ikili menüler Burger King'de.
Dove Sertak yeni nesil el ve yüz havlusu. İster mutfağa, ister banyoya, istersen de salona bırak.
Şuraya şeyi devireceğim de.
Bence sen de bir yenilik yap.
Görmüşsünüzdür.
En iyisi Sertak kullan.
Lezzeti paylaşmak için
Oğlum ya buldum buldum buldum. Bir Batur hakkı kullanmıyor ki.
yirmi sekiz Şubat üç Mart arasında BİM'de üç kilogram Dost tam yağlı yoğurt yüz yirmi beş lira yerine yüz dokuz lira. dokuz yüz gram inci siyah zeytin iki yüz on beş lira yerine yüz doksan dokuz lira.
Bakın gördüğünüz.
Lekeleriniz sadece gözle gördüğünüz kadar mı?
Uy.
Nivea Luminous altı yüz yirmi leke karşıtı serum Thiamidol'le uzman sonuç sağlar.
Hadi ya çok sert çektim.
Gizli lekelere karşı savaşır, leke görünümünü azaltmaya yardımcı olur. yedi günde gözle görülür sonuç. Nivea Luminous altı yüz yirmi. Cildiniz kendinizi yansıtmak için var, Nivea cildiniz için.
Kırmızı şapkalı kız anneannesinin evine doğru ilerler. O da ne? Kurtla anneanne oturmuş, dankek yiyerek kaynatıyorlar.
yedi günde leke karşıtı etki için Nivea Luminous altı yüz yirmi rutini.
Olmayacak.
Acaba Petito'yu kim yedi?
Bu gizemi çözmek bize düştü. Vay, çok iyi oynamışım be. Bir arada olunca ailenin vazgeçilmez tadı o. Eti Petito. Öğren.
Bizi bir araya getiren en tatlı anlar için. Milka, kalpleri yumuşatan çikolata.
İftara çorba, herkese çorba, sahurda çorba, ille de çorba. Yeni uyanana çorba, gece
Bu Ramazan'da da iftar vakti, Knorr vakti. Yepyeni ekşili köfte ve pirpirim çorbaları. İlhamı Anadolu'dan, lezzeti dolu dolu taneleri, köfteleri ve sebzelerinden. Türkiye'nin bir numaralı tercihi Knorr.
Bosch'tan sıcacık ekmeklerle kalpleri ısıtan kampanya. Seri altı mutfak makinesinde Sevgililer Günü'ne özel yüzde yirmi indirim Bosch mağazaları ve Bosch Home nokta com nokta tr'de.
Survivor Extra, Survivor'dan hemen sonra canlı yayınla T V sekizde.
Küçük mutlulukları paylaş. Küçük şeyler büyük farklar yaratır. Doktor Oetker.
Hadi.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear Men artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine on kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
İntens bir konu var, bekliyorum. Yetmez. Güzel oldu. Bir tane yesem. Hmm. Yakalandım. Kızlar! Bizi özlemişim.
Bizim intens mi?
Bizli intens akşamlarını. Mutluluk bu işte.
Mucizelere inanır mısınız?
İnanmayız.
elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitamini ile bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
İftar sonrası çay iyi gider diye düşündüm. Çay kuru kuru gitmez diye düşündüm. Ben de gelinlerimi düşündüm.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil. Şimdi yeni paketinde.
Arkadaşlar!
Az mı, az mı, az mı?
Eğlenceli oyuncaklarla maceraya hazır mısınız?
Süt ve yüzde yüz çikolata Ozmo yumurta kafalarda buluştu.
Maceraya yeni katılan oyuncaklarla devam et.
Ramazan gelir, hoş gelir ama bazen yediklerin ağır gelir ve bağırsaklarında isyan olur mu? Olur.
Ramazan gelir, başka gelir.
Neyse ki Enterogermina var. Enterogermina'nın içeriğindeki intelisporlar bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine katkıda bulunur. Enterogermina ile olur mu? Olur.
Acaba Petito'yu kim yedi?
Bu gizemi çözmek bize düştü.
Kim dedim, elime çarptı.
Vay, çok iyi oynamışım be. Bir arada olunca ailenin vazgeçilmez tadı o.
Oo,
Eti Petito. Öğren.
Eti peti eti
E-Bebek Büyük Şubat fırsatını alkışlarla sunar. yirmi sekiz Şubat'a özel tüm giyim ve ev tekstili ürünlerinde indirimlere ek, kasada, sepette net yüzde yirmi sekiz indirim.
eti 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 Abo.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Samet, oğlum bu ne hal?
Pıt yapacak.
Sorma ablacığım ya, bizim ufaklığın işleri.
Bunu mu bulduk?
Benim formayı çıkart, bunu koysak.
Hadi onu ufaklık yaptım. Bu ne bu?
Ne vardı?
Gülümseme vardı, gülümseme. Kalmış orada.
Ha, o mu? O bende çok kalıyor ya.
Antep fıstığı lezzetiyle yüzlerde gülümseme bırakan Çıtır Natimex'le sen de paylaş gülümsemeni.
Aman ya dur elimden kayıyor.
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesi ve yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlerde mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder. Maksimum hijyen sağlar.
Aha, sahipsizler varmış lan.
Yeni Domestos köpük gücü.
Ben açındırım.
Durdurulamaz.
İftardan sonra içilen sıcacık
Sahipsizler sıkılmayacak oğlum.
Ramazan akşamlarını.
Sahipsizler sahipsizler acı acı. A yüz bir demedim, sahipsizler dedim. Piyasa gelişim bari. Spordan yapmaktan kanım kaslandı lan. Bal kamam çıktı. Bu kadar olacak değilim. Ya oğlum. On üçüncü bölümde. Oğlum kardım. Oh.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Devran? Burada yaşayacağım ne demek?
Ne demekse o demek ana. Aynı evde miyiz? Aynı evdeyiz.
Kalbini söküp atmaya çalıştığın adamın canından sana ne lan?
Oğlum ikisi de aynı şey değil, karıştırma.
Ya bırak. Oğlum bırak.
Arkadaşlar
Oğlum ikimiz de ülkemizi dinlerim. Para meselesiyle ilgileneceğiz. Ama bu konu burada bitmedi.
Bitmesin kardeşim, bence de bitmesin.
Oğlum ben senin kardeşin falan değilim.
Bitiyor.
Yok senin kardeşin, yalan söyledi sana.
Ya.